Selamlar arkadaşlar, merhabalar pıtırcıklarım. Ben Veysel Hoca. Çok uzun yıllardır biyoloji öğretmenliği yapıyorum. İnanın gençler, o kadar çok analiz yaptım ki öğrencileri. Öğrencilerde çok ciddi bazı nasıl söyleyeyim sıkıntılar gördüm. Bu sıkıntılar da öğrencilerin biyolojiyi sadece basit bir ezber yapıp geçmesinden kaynaklanıyor. Bizim kanalımızda alışılagelmişin dışında çok farklı şeyler göreceksiniz. Özellikle düz bir anlatımdan ziyade eğlenerek öğrendiğiniz, öğrenerek başkalarına hava atacağınız birçok bilgiyi bizim kanalımızda görmüş olacaksınız. Bu kanalda gençler özellikle kodlamalar bizim için çok önemli olacaktır. Heyecanla bekleyin. <laughs> Kapat kapat.
Tekrar yap. Sonunu tekrar yap. Bozma.
Heyecanla bekleyin. <laughs> Kapat. Heyecanla bekleyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Evet. Merhaba arkadaşlar. İlk konumuz canlıların ortak özelliği konusu. Canlıların ortak özelliği konusundaki ilk kısmımız nedir? Biyoloji nedir? Arkadaşlar biyoloji bildiğiniz üzere canlıların yaşamsal faaliyetlerini cansız çevre ile inceleyen bilim dalı nedir? Biyolojidir arkadaşlar. Biyoloji gördüğünüz gibi Yunanca'dan gelen yaşam artı çalışma dalı bilimi anlamına gelen bir nedir? Bilimdir arkadaşlar. Şimdi asıl tabi buralarda karşımıza çok YKS'de soru gelmez bu ilk kısımla ilgili. Asıl soruların geldiği yerler şu anki kısımlar olacak. Bunların ilki gençler nedir? Hücresel yapı. Şimdi arkadaşlar hücresel yapı diyorsak bir hücrenin yapısından bahsediyoruz bakın. Eğer ki hücrenin yapısından bahsediyorsak prokaryot mu, ökaryot mu? Önce onu bilmek lazım. Bakın hücresel yapısı diyorsak prokaryot veya ökaryot olarak ne yapacağız? İdrak etmiş olacağız. Tabii birazdan söyleyeceğiz. Mesela prokaryot dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek ilk önce? Sınava yönelik düşünüyoruz. Öncelikle arkadaşlar prokaryot demek nedir? Zarla çevrili olmayan organeli ve aynı zamanda çekirdeği olmayan bir canlı demek. Yani hem zarlı organeli yok hem çekirdeği yok. Aslında pro ön basit anlamına geliyor. Prokaryot ön canlı, basit canlı anlamında tabir edilir. Ökaryot nedir? Prokaryotun tam tersi olarak zarlı organel ve çekirdek barındırıyorsa bu nedir? Ökaryot bir canlıdır. Arkadaşlar ökaryot canlıları şey olarak düşünün. İşte protistalar, bitkiler, mantarlar, hayvanlar. Bu dört canlı türleri nedir? Ökaryot canlı türleridir. Prokaryotlar kimlerdir? Arkadaşlar bakteriler ve arkeler. Ökaryotları da hemen yazalım. Mantarlar, bitkiler, ondan sonra protistalar, Ve nedir? Hayvanlar arkadaşlar ökaryot canlılar arasına girer. Bakın yine çıkmış bir sınav sorusu bir hücreliler ve çok hücrelilerle ilgiliydi geçmiş zamanda. Şimdi tek hücreli canlılar kimlerdir? Yani bakın bir hücreli, şuraya şöyle bir çizgi çekelim. Tek hücreli canlılar kimlerdir? Şimdi gençler özellikle unutmayacağınız bir kavram, tek hücreli canlıların ilk başta başında prokaryot canlılar gelir. Yani bakteriler, arkeler. Bunun dışında bakın ökaryot olup tek hücreli olanlar da var. Kimdir mesela onlar? Bunu bir kodlama yapacağız. APO diyeceğiz. APO'yu düşünün. Herkesin bir yakın arkadaş olarak APO'su var değil mi? Bu da işte tek hücrelilerin en yakın arkadaşları, kankaları hatta. Kimdir bu APO? Amip, Paramecium, bakın Öglena, bu APO'yu kapsar. Bir de bir tane canlımız daha var. Kimdir o? Maya mantarı arkadaşlar. Bakın bu maya mantarı çok fazla testlerde de denemelerde de karşınıza gelecek nedir? Kavramdır arkadaşlar. Bakın demin bahsettiğimiz kavram burada da var. Bakın zarla çevrili çekirdek ve organele sahip olmayan hücreler kimmiş? Prokaryot. Çekirdek ve zarlı organel olan canlı kimmiş? Ökaryot diyeceğiz arkadaşlar. Evet, devam edelim. İkinci kısmımız beslenme. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar canlıların ortak özelliklerinde canlılar ne yaparlar? Tabii ki beslenmek zorundadırlar. Çünkü hem yaşamlarını devam ettirebilmek için hem de temel ihtiyaçlarını giderebilmek için canlılar ne yaparlar? Beslenme hareketi gösterirler arkadaşlar. Ve bir canlı neden beslenir diye denemelerde genelde sorular geliyor. Bakın canlı enerji ihtiyacını karşılamak için olur. Birazdan bahsedeceğiz. Ototrof canlılar, işte kemototrof canlılar gibi. Yapı maddesi olarak kullanacaklar. Mesela diyelim ki inorganik bir maddeyi alıp işte nedir? Kofaktör olarak belki enzimin yapısına katacak ve ne yapacak? Vücutta düzenlemede kullanacak. İşte bir diğer kısımda düzenleyici olarak işlev yapmak. Bu da yine canlıların nedir? Beslenmeyle aslında almaya çalıştıkları kavram tam olarak bu. Şimdi beslenen canlılar. Hepimiz besleniyoruz değil mi? Çok şükür hepimiz besleniyoruz. İşte bunların ilki ototrof canlılar. Arkadaşlar adı üstünde. Ototrof yani trofi düzeydir. Ototrof kendi kendine üretim yapan canlılar aslında ototroflar. Bu ototroflar arasında bir fotoototrof, iki kemoototrof olarak iki tane üretici canlı nedir? Vardır. Şimdi fotoototrof nedir? Foto ne demek? Fotoğraf makinesi demek değil. <laughs> O yüzden fotoototrofu şöyle düşünün. Işıkla üretim yapan canlı demek. Adı üstünde foto. Işıkla üretim yapmak.
Kimdir bunlar? Arkadaşlar bakın mesela buraya ben yazmışım. İşte bunların ilki öglena. Mesela bak protisttir. Aynı zamanda ışıkla üretim yapıyor. Başka algler arkadaşlar. Başka bitkiler. Başka mesela siyanobakteriler değil mi? Bunlar da ne yapar? Siyanobakteriler. Bunlar da aynı zamanda ototrof olarak beslenen canlılardır. 2. Kemoototrof. Canlar, kemoototrofun da fotoototroftan farkı şu. Fotoototrof nasıl ki ışığı kullanarak üretim yapıyor. Kemoototrofta önce inorganik maddeleri oksitliyoruz. Oksitledikten sonra elde etmiş olduğumuz enerjiyle, işte elde ettiğimiz enerjiyle karbondioksit ve suyu birleştirip C6H12O6 artı oksijen üretiyorlar ve bunu tekrardan gidip kemoototroflar başka inorganik maddeleri oksitlemede kullanıyorlar. Bir diğer farkı fotoototroflardan kemoototrofların, kemoototroflar üretmiş oldukları oksijenleri ne yapmazlar? Gökyüzüne vermezler arkadaşlar. Fotoototroflar veriyor ama kemoototrof bunu yapmıyor. İmkanı yok, mümkünü yok. Hocam şöyle olur mu? Yok, olmuyor arkadaşlar. <laughs> Öyle düşünün. Şimdi bir diğer kısım nedir? Heterotrof canlılar. Şimdi fotoototrof, kemoototrofu anladık mı? Güzel. Heterotrof ise tam tersi. Fotoototroftan ziyade kendi besinini üretmeyip dışarıdan hazır olan olarak alan canlılardır. Heterotrof canlılar. Kimdir bunlar? Mesela herbivor, omnivor ve karnivor. Hemen yazalım. Bakın herbivor, omnivor, bir de karnivor canlılar. Arkadaşlar bunları yıllardır görmüşsünüzdür. Mutlaka unutulur. Şimdi bunu hemen bir kodlama yapalım. Artık zihnimize oturtalım. Şimdi hiç herbaryum bahçesine giden var mı? Gitmediyseniz mutlaka gidin. Çok güzel bitkiler görürsünüz arkadaşlar herbaryumda. İşte herb bitki demek. Herbisit ne demek? Bitkiyi öldüren ilaç. Yine oradan aklınızda kalsın. Herbivor da otçul beslenen canlıdır. Bakın otçul. Omnivor hepçil, yani hem ot hem de etle beslenen canlılardır. Karnivoru nasıl kodlayacağız? Benim karnımın içi neyle doludur? Göbekle dolu değil arkadaşlar. <laughs> Karnımın içi etle doludur. Karnivor canlılar da etçil canlılardır. İşte kim olabilir bu karnivora örnek olarak? İşte kurt, ayı, işte timsah gibi canlılar. İşte herbivor otçullara işte nedir? İnek, Kuzucuk değil mi? Kuzucuk çok tatlı canlılar. Kuzu olabilir. Arkadaşlar hem ot hem de et ile beslenen mesela şey canlılar olabiliyor. Nasıl söyleyeyim? Mesela böcek yiyen bitkisi. Bu nedir? Hem et hem de ot ile beslenebilen canlılar arasında yine girebiliyor bu heterotrof canlılar. Evet. Bu heterotroflar, bakın şurada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Bu heterotrofları hemen şöyle anlatalım. Şimdi bakın, bilinen hiçbir ökaryot kemosentez yapmaz. Kemosentezi kim yapar diye sorarsa arkadaşlar prokaryot canlılar, bakteriler, arkeler kemosentez yapabilir arkadaşlar. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı Pıtırcığım? Pekala. Ben pıtırcık kelimesini söylemeyi çok severim. Çünkü bana çok samimi geliyor öğrencilerde. Aynı zamanda tabii ki pıtırcığın yanında zamanla duyacağınız bazı kelimeler de olacak. Mesela şampuanlar ve şampiyonlar. Benim aynı zamanda şampuanlarım ve şampiyonlarım da vardır. Bunları da zaten zamanla gele gele göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir diğer önemli kısmımız beslenme tipine göre canlılar bir fotoototroftur. Enerji kaynağı olarak ışığı kullanır ve karbon kaynağı. Bak bu önemli. Yine testlerde ısrarla karşımıza gelen bir kavramdır. Karbon kaynağı, karbondioksit. Kemototrof nedir? İnorganik maddeleri oksitleyerek, bak oksitleyerek yine karbon kaynağı olarak karbondioksiti kullanır. Karbondioksit artı su bize C6H12O6 artı oksijeni ne yapar? Verir arkadaşlar. İşte bu sebepten dolayı da bunlara ne demişler? Kemototrof canlı. Peki fotoheterotrof nedir? Arkadaşlar ışığı kullanıyorlar çünkü neden? Fotodur. Heterotroftur. Yine organik maddeleri alıp kullanıyorlar. Bunlar da enerjisini buradan elde ediyor. Kemoheterotroflar da organik maddeleri yine oksitleyerek yine organik madde elde ediyor. Ne demek? Mesela bir besini parçalayıp elde ettiği inorganik monomerle tekrardan başka bir organik madde üretebiliyor. Mesela arkadaşlar amino asitleri tekrardan alıp protein üretebiliyorlar bu canlılar gençler. Evet. Şimdi bundan sonra bir diğer önemli kısmımız arkadaşlar nedir? Boşaltım. Şimdi gençler burada yine testlerde, denemelerde çokça karşınıza gelecek olan bir nottur. Hemen yazalım. Gençler dışkılama, bakın dışkılama bir boşaltım olayı değildir.
Bakın dışkılama dediğimiz posa atımı, gayta atımı, diğer isimleriyle tıptaki isimleri. Bir, bunlar boşaltım olayı değildir. Peki hocam boşaltım olayları nedir? Boşaltım olayları hem bakterilerin kontraktil kofullarıyla boşaltım yapmak. Kontraktil koful şudur. Bir canlının, yani genelde bunlar protist canlılar olabiliyor arkadaşlar. Tatlı sularda yaşayan canlılar olabiliyor. Kontraktil kofulu vücudunda bulunan fazla suyun dışarı atımında ne yapıyor? Görev alıyor kontraktil koful. Peki hocam bir diğer boşaltım olayı nedir? Terlemek. Herkes terliyor biliyorsunuz. Yani ısrarla vücudumuz sürekli olarak ne yapacak? Boşaltım gerçekleştirecek arkadaşlar. Terleme ile biliyorsunuz ki insan vücudundaki fazla tuzu, fazla suyu, fazla mineralleri ne yapar? Dışarıya göndermiş olur. Ve yaprak dökümü. Ah kimler dökülmedi ki, değil mi? <laughs> Yaprak dökümü de bitkilerin bir nevi isyanı olarak düşünün arkadaşlar. İşte bu yaprak dökümü de özellikle sonbahar ayına doğru çok fazla gerçekleşir. Bu da bitkinin vücudunda biriktirmiş olduğu fazla yaprağın atımında görev alır. Damlama, namı diğer gutasyon arkadaşlar. Bunu da yazın. Bakın gutasyon karşınıza gelir. Arkadaşlar gutasyon da nedir? Bitkinin bakın şöyle bir Allah Allah yine bir resim çizeceğiz ama gençler benim resim yeteneğim hiç iyi değildir. Yani ben kendiyle barışık yaşayan bir insanım. Yani bunu bir yaprak olarak düşünün. Şöyle böyle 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 çizelim. Bakın bu yaprağın uç kısımlarında şöyle bir damla halinde nedir? Sabah saatlerinde bitkinin fazla suyu atmasıdır. Size burada bir hikaye anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben böyle nasıl söyleyeyim yaklaşık olarak 8-9 yaşlarında falanım. Şimdi bizim eskiden nasıl söyleyeyim şöyle müstakil bir evimiz vardı. Biz her sabah ben işte diğer kardeşlerimle birlikte uyanır bahçeye çıkar böyle sabahın köründe başlardık top oynamaya, işte bazı etkinlikler yapmaya. Sonra mesela bitkiler hep benim dikkatimi çekerdi çocukluktan beri. Ben gerçekten biyolojiyi çok seven bir adamım. Çocuklukta bakardım ki her sabah böyle yaprakların üzerinde su damlacıkları var. Sonra 1, 2, 3 falan artık gidip babama şey demeye başladım. Ya baba dedim, belediye dedim ne kadar güzel çalışıyor ya dedim. Her sabah geliyorlar bizim bahçemizi suluyorlar dedim. Aa bak dedim bitkilerin üzerinde dedim damla damla şeyler görüyorum. Demek ki bizim bahçemizi suluyorlar. Sonradan arkadaşlar <laughs> büyüyünce yani lisede biyolojiyi görünce ha <laughs> dedim demek ki belediye bizim meğerse bahçemizi sulamıyormuş. Her sabah bitkiler kendileri fazla suyu dışarıya gutasyon yoluyla atıyormuş dedim arkadaşlar. Bu da öyle bir anımızdı yani.
Ondan sonra canlıların ortak özelliklerinden bir diğeri de nedir? Solunum arkadaşlar. Bütün canlılar bildiğiniz üzere ne yaparlar? Solunum yaparlar. Bunlar hücresel solunum ve fermantasyon olarak bilinir. Canlar, oksijenli solunum nedir biliyor musunuz? Bir canlının oksijen kullanarak yapmış olduğu solunumdur ve buradan asıl amaç enerji elde etmektir. Bakın bu çok önemli, enerjidir. Çünkü enerji elde edince canlı ne yapar? Bütün metabolik faaliyetlerini devam ettirmiş olur. Oksijensiz solunum ise, bunu bakın sakın unutmayın, ökaryot canlıların çoğu oksijenli solunum yapar. Oksijensiz solunum ise prokaryot canlılara aittir. Hatta buna bakteriler çok fazla yaparlar. Anaerob bakteriler özellikle oksijensiz solunumun baş kahramanlarıdır. Oksijensiz solunum yaparak yine besini parçalayıp buradan da asıl amaç enerji elde etmektir diyoruz. Şimdi laktik asit fermentasyonu bir diğer enerji çıkaran kısım fermentasyondur. Laktik asit fermentasyonu da şudur canlar. Şimdi insan kaslarında bildiğiniz gibi ne üretir? İşte spor yaptıkça, çalıştıkça bir yorgunluk hissi biriktirir değil mi? Heh, işte o yorgunluk hissinin adı laktik asittir. Gençler, laktik asit olduğu zaman canlı yorgun hissediyor. Dinlendiğiniz zaman da o laktik asit parçalanıp tekrardan bize enerji olarak geri dönüyor. Burada şöyle bir şey belki denemelerde karşınıza gelebilir. Gençler, atlarda mesela nedir? Laktik asit fermentasyonu yapılmaz. Çünkü bu yüzden atlar yorulduklarını hissetmezler. Hatta atların bir araştırmaya göre 500 kilometreye kadar koştuğunu ve yorulmadan artık çatlayıp orada öldüğü söyleniyor arkadaşlar. Etil alkol fermentasyonu biliyorsunuz insanlarda ve ökaryot canlıların çoğunda gerçekleşmez. Bunu yine yapan prokaryot canlılardır arkadaşlar diyeceğiz. Bakteriler mesela etil alkol fermentasyonu ne yaparlar? Gerçekleştirirler arkadaşlar. Evet. Bundan sonra üreme bir diğer canlıların nedir? Ortak özelliklerinden biridir. Gençler, bütün canlılar hayatlarının nesillerini devam ettirebilmek için üremeyi mutlaka yaparlar. Ama yine denemelerde karşımıza gelecek olan bir şey, canlıların yapmakta zorunlu olmadığı ortak özelliği nedir?
Aha işte buradaki üremedir arkadaşlar. Yani canlılar ürerler evet ama zorunlu değil tabii ki. Peki üreme dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Canlar üreme deyince bakın eşeyli ve eşeysiz olarak iki çeşitte ürememiz gerçekleşecek. Eşeyli üreme nedir? Yumurta ve sperm üreten canlılar eşeyli üreme gerçekleştirecekler. Eşeysiz üremede yumurta ve spermin olmadığı üreme çeşitleri. Mesela işte bölünerek üremek, vejetatif üremek gibi gibi birçok üremede eşeysiz üreme olarak kabul edilir arkadaşlar. Bir diğer canlıların ortak özelliklerinden büyüme ve gelişme. Canlar burada yine denemelerde karşınıza çıkacak önemli bir kavram var. O da şudur. Şimdi bakın tek hücreliler gelişemez. Gelişemez. Neden? Çünkü gençler gelişmek için mitoz bölünmeler gerekir. Şimdi bizim tek hücreli bir canlımız adı üstünde zaten bir hücrelisin sen. Sen bir hücreli olduğun için bölünmeler gerçekleşmiyorsun. Bölünme gerçekleşmediği için gelişmiyorsun. Ha nedir? Büyüme bütün canlılarda bakın nedir? Hacim artışıyla gerçekleşir ve bir hücreliler hücre hacminin ve kütlesinin artmasıyla kendi nelerini, büyümelerini gerçekleştiriyor. Ama gelişme ise çok hücreli canlılarda olur arkadaşlar. Çünkü hücre sayısı ne yapar? Artmış olur. Mesela burada pıtırcık bir neyimiz var? Dikkat ettiyseniz aha böyle bir bitkimiz var canlar. Bak buradaki bitkiyi görüyorsun. Tohumdaki bu embriyo büyüyüp gelişerek yeni bitkiyi oluşturuyor. Aha bak buradan bunlar aşama aşama. Bunları AYT biyolojide biz anlatıyoruz. Tohum gelişiyor. İşte tohum taslağı ardından işte bitkiyi oluşturmuş oluyor canlar. Metabolizma bütün canlıların vücudunda istisnasız metabolik olaylar gerçekleşiyor ve bu metabolik olaylar iki şekilde olur. Anabolizma ve katabolizma. Burada bir kod vardır, belki herkes bilir. Anabolizma ne demek? Şimdi analar nedir? Yapıcı. Kaynanalar nedir? Yıkıcı derler. <laughs> Bunu yıllardır söylerler ama bir hurafe yani. İyi kaynanalar da var yani. Şimdi anabolizma dediğimiz yapım olaylarıdır. Bakın namı diğer yapım. Fotosentez. En güzel üretim tepkimeleri. Protein sentezi yine istisnasız bütün canlılarda olan. Kemosentez yine prokaryot canlılarda gerçekleşen kavramlardır. Katabolizma ise bakın hücre solunumu, yani bir hücrenin besin parçalaması nedir? Katabolizmadır. Hatta bu katabolizmayı unutursanız aklınıza şeyden gelsin. Katana diye bir kılıç var biliyor musun? Böyle samurayların kestiği bir kılıç. Bu katabolizma yine burada gerçekleşiyor. Fermantasyon yine parçalama olaylarıdır. Sindirim yine nedir? Bir parçalama olayı. Hocam fermantasyon ne alaka diye sorarsanız glikozun Pürüvatlarına kadar parçalanmasından sonra fermantasyon olayları gerçekleşir. Bu yüzden fermantasyona da katabolizma demişler arkadaşlar. Canlıların ortak özelliklerinden bir diğeri ise homeostazidir. Şimdi homeostazi nedir diye sorsam herkes fix şunu söyler. Hocam kararlı iç denge, kararlı iç denge. <laughs> Peki nedir bu kararlı iç denge arkadaşlar? Şimdi bir canlı terlemesini gerçekleştirebiliyorsa, boşaltım olaylarını gerçekleştirebiliyorsa, solunumunu düzenleyebiliyorsa, sindirimini düzenleyebiliyorsa işte o zaman homeostazisini korumuş olur arkadaşlar. Bir diğeri hareket. Bütün canlılar hareket ederler ama aktif hareket ama pasif hareket şeklinde arkadaşlar. Aktif hareket nedir? Şimdi aktif hareket bir kanat, yüzgeç gibi böyle çok hücreli canlılarda gerçekleşebiliyorken işte sil, kamçı, yalancı ayaklarla da nedir? Gerçekleşir. Peki bu sil, kamçı, yalancı ayaklar kimlerin sayesinde gerçekleşiyor? İşte amip, paramesyum ve öglena arkadaşlar. Bakın paramesyum silleriyle, öglena kamçısıyla, amip yalancı ayaklarıyla ne yapar? Hareket eder. Pasif hareket ise bitkilerde görülür. Hocam bitkilerdeki hangi hareketler? Hocam bitkiler bize yanık değil mi? Sürekli yüzü bize doğru dönmüyor mu? <laughs> Dönüyor arkadaşlar. Ama o değil olay yani, öyle söyleyeyim. Nedir? Nasti ve tropizma hareketleri arkadaşlar. Bakın nastinin diğer adı ırganım. Bu arada yine sorular da geliyor. Gençler tropizmada kökün bir yöne doğru yönelmesi. Ama bak bu şu demek değil ha, bak sakın karıştırma pıtırcık. Bitki hocam kalkıp yürüyor mu yerinden? Yürümüyor. İşte o yüzden bu pasif harekettir. Yani kökü istediği kadar yere gitsin. İsterse Fizan'a gitsin geri gelsin. Olmuyor. Bu nasti de mesela sismonasti yine bitki durduğu yerde tepki vermiş oluyor aslında. Bu da nedir? Pasif bir harekettir. Çevresel uyarılara tepki. Canlar, bütün canlılar çevresel uyarılara tepki gösterirler. Mesela nedir? Kızlar genelde dedikoduyla <laughs> tepki gösterirler. Erkekler nedir? İşte sinirlenerek tepki gösterirler. Ya da bir bitkiye mesela küstüm otu dokunuyorsun, hemen küsüyor sana, ne yapıyor? Kapatıyor kendini. Bu da nedir? Bir tepkidir arkadaşlar. Adaptasyon, bütün canlılar istisnasız hayatta kalabilmek için adaptasyon olayları yaparlar arkadaşlar. Adaptasyon da tam olarak mesela nesilden nesile göre aktarılabilen adaptasyon özellikleri var. Mesela develerin nedir? Sırtlarında hörgüçlerinin olması, işte kaktüs bitkilerinin nedir? Kendi üzerinde su depolamış olması ya da işte kutup ayılarının post renklerinin beyaz olması gibi arkadaşlar. Bunlar hep nedir? Organizasyon aşamalarıdır bizler için canlı.
Organizasyon. İşte yine denemelerde çokça karşımıza gelen bir kısım. Şimdi canlılar organizasyonlardan oluşur arkadaşlar. Ve bu organizasyonlar şudur. Önce atomlar var değil mi? Bir atom bir araya gelerek neyi oluşturur? İçecek olan atomu oluşturmuyor. <laughs> Karıştırmayın molekülleri. Moleküller bir araya gelerek neyi oluşturur? Organelleri arkadaşlar. Organel nedir? Hani o işte mitokondri, kloroplast, Golgi, endoplazmik retikulum, koful var ya, bu saydığımız ya da ileride sayacağımız organeller tam olarak onlar oluyor. Hocam organeller bir araya gelerek hücreleri, hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek neleri oluşturuyor? Organları. Hocam organlar bir araya gelerek sistemleri, hocam sistemler bir araya gelerek organizma, yani namı diğer canlı, bunu oluşturmuş oluyor. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamadım falan. Canlıyı oluşturur arkadaşlar. Evet. Bu da nedir? Organizasyon basamaklarımızdan biridir. Peki hocam o kadar dediniz. Ya bize kod vereceksiniz, kod vereceksiniz diye. Nedir o kod? Aman aman. Hemen bu konuyla ilgili o en meşhur olan kodumuzu verelim. Arkadaşlar kodumuzun adı, bakın yazıyoruz. Hasret. Kodumuz hasret. Hasret nedir? Birincisi bütün canlılarda bulunan hücre zarı. Bu kod bu arada şu. Canlılarda, bütün canlılarda daha doğrusu yazalım. Bütün canlılarda görülen ortak özellikler. Hocam benim evde kedim var, onda da görülür mü? <laughs> Görülür arkadaşlar. Bakın hasret hücre zarı. Başka ATP üretimi ve tüketimi. Üretimi, tüketimi. Hocam S nedir? Sitoplazma. Evet, sitoplazma. R nedir? Ribozom. Bak bütün canlılarda istisnasız ribozom vardır. Çünkü ribozom protein sentezinin başlıca kahramanıdır arkadaşlar. E dediğimiz nedir? Enzim üretim ve bakın enzim üretim ve kullanımı bütün canlılarda yine nedir? Ortaktır. D dediğimiz şey de DNA ve RNA arkadaşlar. Yine bütün canlılarda DNA ve RNA vardır. Bazen mesela duymuşsunuzdur belki öğrenciler şey diyor. Hocam bütün canlılarda nasıl DNA RNA oluyor? Gençler zaten hayatın ve bütün fonksiyonların kontrolü DNA'da oluyor. RNA da ribozomun yapısında olduğu için bütün canlılarda istisnasız DNA RNA vardır diyoruz arkadaşlar. Bundan sonra soru çözümü yapacağız gençler.